Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Bu videoda sizlere Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği hakkında aklınıza takılan soruları cevaplayacağım. Biliyorsunuz sizden Instagram'dan e, soru sormanızı istemiştim ve bir sürü soru geldi. Bunları da derleyip toparladım. Sizler için cevaplayacağım. Sorularımız oldukça fazla, o yüzden sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Evet, sorularıma geçiyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi üniversitede okudunuz? Bu soru çok fazla gelmiş. Ben daha önce de söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. Trakya Üniversitesi. İkinci sorumuz, neden bu bölümü seçtiniz? Ben küçüklüğümden itibaren hep e, öğretmen olmak istiyordum. Sürekli hayalimde bu vardı. E, ve liseye falan geldiğimde de ya Türkçe öğretmeni ya da edebiyat öğretmeni olmak istedim. Tercihlerimi yaparken de e, Türkçe, edebiyat ve sınıf öğretmenliği vardı. Ama e, iyi, iyi ki sınıf veya Türkçe çıkmamış. Çünkü aslında sonradan anladım ki ben e, küçük yaş gruplarıyla yapamazdım. Onlarla uğraşmak biraz daha ayrı bir çaba istiyor. O yüzden benim işim aslında lisedeymiş e, ve iyi ki de öyle olmuş. E, lisede edebiyat öğretmenliği tercih ettim. Evet, e, diğer soruma geçiyorum. Bölüm mü, eğitim fakültesi çıkışlı mısınız? Aralarındaki fark nedir? Ben bölüm çıkışlıyım. Yani Türk Dili ve Edebiyatı bölümü Fen Edebiyat Fakültesinden e, mezunum. E, eğitim fakültesindeki fark ne? E, yani bölüm ve eğitim arasındaki fark ne diyecek olursanız, e, elbette dersler ve işleniş şekli, dersin işleniş şekli çok büyük bir fark var. Biz e, dersleri oldukça derinlemesine işlerken eğitim fakültesinde e, aslında neyi nasıl öğreteceğini öğretiyorlar orada. Onlar öğretmekle e, görevli kişiler, ancak biz burada biraz daha işin derinlemesine iniyoruz. Edebiyatın biraz daha dedikodu boyutundayız diye söyleyebilirim. Evet, e, diğer soruma geçiyorum. Fen Edebiyat Fakültesi çok zor olduğu söyleniyor. Sizce yapabilir miyim demiş. Muhtemelen lise öğrencisi, son sınıfta olduğunu düşünüyorum. Ee, ya şimdi evet, elbette zor bir defa. Bunu söylemem gerekir. Zor, öyle kolay bir bölüm değil Türk Dili ve Edebiyatı. Eğer zaten Fen Edebiyat Fakültesinde bir bölüm seçtiysen hepsi zor. Çünkü bölüm dediğin şey her şeyi derinlemesine inceler, derinlemesine tahlil etmeni sağlar. Ama eğitim fakültesinde oldukça kolay tabii. E, bu işin öğretme kısmıyla alakadar oldukları için daha e, kısıtlı bir e, alana bakıyorlar. Biz ise daha geniş çaplı bakıyoruz olaya. E, bu sebeple e, zor ama yapılmayacak bir şey var mı? Yok elbette. Her şeyi yapabilirsin. Her şey seninle elinde çünkü. Çalışırsan, düzenli bir şekilde notlarını alırsan e, yapabilirsin bence. Yani bir zorluğu da yok. Beni de ilk sene çok korkutmuşlardı. İşte çok zor, hocalar şöyle zor soruyor, böyle soruyor, e, hiçbir şey yapamazsın, gitme tarzında e, görüşler, yorumlar çok fazla alıyordum. Ama aslında işin içine girdiğimde öyle olmadığını da gördüm. Biraz ilgi ve alakayla e, ilgili olduğunu da söyleyebilirim. Evet, diğer soruma geçelim. E, bölümde görülen derslerin ne kadarı gerekli demiş Yusuf. Ee, burada bunu şöyle söylemem gerekirse, şimdi bölümde dört ana ders var. Bunlar temel dersler. Ee, birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar e, sürekli görmen gerekiyor. İşte yeni Türk Edebiyatı, eski Türk Edebiyatı, e, halk edebiyatı ve dil dersi, Türk dili dersi, işte gramer. E, bu dersler ana dersler ve bunları birden dörde kadar görüyorsun. Ama bunun haricinde de çok fazla ders var. Çok fazla dil dersi var mesela. Bence çok da gerekli değil. İşte lehçeler dersleri, yok işte Osmanlı metin incelemeleri dersleri gibi. Böyle çok ağırlıkta çok farklı derslerde oluyor. Bu dersler isteğe bağlı olmalı. Zorunlu koşulmamalı bence. Ama gereksiz mi? Gereksiz de diyemem tam olarak. Çünkü aslında bu dersleri derslerden de birçok şey öğreniyorsun. Bir bilgi kültür birikimine sahip olmuş oluyorsun. Bu sebeple de bence çok da keyifli dersler bir bakıma. Ama bu kadar ana derslerin içerisinde zaten yoruluyor ve boğuluyorken e, o derslerin olması ve zorlaşması, zorlaştırılması da biraz e, gereksiz buluyorum. Evet, diğer soruma geçiyorum. Bölümü okurken sosyal aktivitelere zaman oluyor mu demiş İrem. Şimdi beni bilenler bilir. Ben üniversitede bir topluluk yöneticiliği yapıyordum. Topluluğumuz vardı ve bu topluluk için sürekli aktivite, sürekli bir etkinlik planlıyorduk. İşte ben yurttan sabah bir çıktığımda akşam anca geliyordum. Ama bu sabah akşam aralığında da elbette hem etkinliklere koşarken hem de derslerimi de ihmal etmiyordum. Bunu da es geçmeyeyim. Öyle sürekli aktivite peşinde ya da sürekli gezme tozma peşinde değildim elbette.
E, bu yönetim kısmını hallederken, etkinlik kısımlarını hallederken bir yandan da eğer e, üniversiteniz sosyal aktiviteler yönünden çok zenginse e, her gün farklı etkinliklere e, sahip olduğunu göreceksiniz. Her gün farklı etkinlikler oluyor. Bizde öyleydi mesela. İşte bir akşam konsere giderken bir akşam e, ne bileyim tiyatroya gidiyorduk. Bir akşam şiir gecesi olurdu. E, farklı farklı sempozyumlar vesaire, e, sürekli bir konferanslar, e, bunlara gider gelirdik. E, bunları yaparken tabii ki derslerimi de ihmal etmezdim. İşte sınav zamanları, vize final zamanları, e, hatta bu zaman gelmeden üç hafta önce ben notlarımı çıkartmaya başlardım. E, vize final zamanları zaten biraz daha sıkı çalışırdım. E, yani o dengeyi kurarsanız eğer ikisini bir arada da yürütebilirsiniz. Evet, diğer soruma geçiyorum o zaman. Siz derslerde kesin şiir okuyorsunuz demiş bir arkadaşımız. Evet, okuyorum tabii ki. Edebiyat şiirsiz, şarkısız, türküsüz olmaz. Ee, ama tabii karşımda da aslında şiirden anlayan öğrenci görmek isterim her zaman. Ee, buna pek sahip <laughs> olamadım galiba. Çünkü şu son nesle baktığımızda biraz daha e, teknolojiden dolayı, belki de telefonlardan, tabletlerden dolayı biraz duygudan yoksun e, kişiler, öğrenciler görüyorum. Bu da oldukça üzücü bir bakıma. E, keşke böyle olmasa, keşke ben şiir okurken onlar da e, o duyguya kapılabilse, anlayabilse, onlar da okusa. Hep e, bunu umut ediyoruz ama inşallah olur tabii. Evet, diğer soruma geçelim. Edebiyatı akılda tutmak için ne yapmalıyım demiş. Şimdi benim yaptığım yöntemi söyleyeyim size. Ben on ikinci sınıfta sınava hazırlanırken şöyle bir şey yapıyordum. Eser yazar çalışırken özellikle eser yazarları bir kağıda yazardım ve bunları sürekli boş anımda sürekli tekrar ederdim. İşte annemi bulurdum, annemle birlikte çalışırdım. Kardeşim boşta olurdu, onunla birlikte çalışırdım. Ne bileyim e, serviste okula giderken sürekli tekrar yapardım. Yani boş buldukça eser yazar bir defa çalışıyordum. Bunun haricinde edebiyat e, tarihi kısmı, o dönemleri nasıl aklımızda tutuyorduk? E, biraz daha bağlantı kurmak gerekiyor. Ben derslerde anlatırken de mesela tarihle, coğrafyayla, sosyolojiyle, psikolojiyle bağlantılı anlatıyorum. Bir neden sonuç ilişkisi kurarsanız eğer, e, olayı hikayeleştirebilirseniz, yani somut bir şey ortaya çıkartabilirseniz aslında akılda tutması da o kadar kolay olacaktır. Ben bunu yapıyordum. Bunun yanında bir de Çok fazla soru çözüyordum. Mesela abartısız altı yedi tane sırf edebiyattan soru bankam vardı. Konu çalıştıkça soru çözüyordum. Hatta sınav yaklaştığı zaman bile daha fazla işte birkaç soru bankası ekstradan bitirdiğim olmuştu. Ya böyle yaparak zaten edebiyatı da biraz full'e yakın çıkartmıştım o zamanlarda. Siz de bunu yaparsanız bence yapabilirsiniz. Neden olmasın? Çok da iyi sonuçlar çıkar ortaya. Evet. Osmanlı Türkçesini nasıl halledeceğiz demiş Şevval Çelik. Osmanlı Türkçesi gerçekten başlı başına bir bölüm diyebilirim. Ee, şöyle bizim ikinci sınıfta ve üçüncü sınıfta kullandığımız e, bu kitap vardı. E, kimindi? Faruk Timurtaş'ın. E, bu kitaptan işliyorduk dersleri. Birinci sınıfta Hayati Devil'in bir kitabı vardı. Belki birçok üniversitede, hatta siz de o kitabı kullanıyor olabilirsiniz. Konu anlatım ve e, metinlerin var olduğu bir kitap. E, o ilk sene ben birinci sınıftayken evet çok zorlanmıştım. Ama daha sonra olayı çözünce, işi e, biraz daha çözünce bana kolay gelmişti. Çok da zorlanmamıştım. Hala tabii okuyamadığım metinler oluyor. El yazması metinler mesela çok zor. El yazması metinleri okumak ayrı bir çaba gerektiriyor. Nasıl halledebilirsin? Ne yapabilirsin? Derste öğretmenin yaptığı, hocanızın yaptığı her şeyi tekrar edeceksin bir defa. Verilen görevleri, ödevleri yapacaksın. Ve bol bol bence metin oku. Sürekli farklı kaynaklardan metinler okuyabilirsin. Kolay metinleri okumaya çalış ilk başta. Zaten kendiliğinden geliştiğini göreceksin metin okudukça. Bir de e, zaten birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar sürekli Osmanlı Türkçesi var olduğu için tüm derslerin içinde, yani bir yeni Türk Edebiyatı'nın içerisinde bile şiirlerde Osmanlı Türkçesini görüyoruz. O Tanzimat dönemi şiirlerinde mesela. O zaman bile lazım oluyor. E, mutlaka çok gerekli ve ihmal edilmemesi gereken bir ders. E, eğer bölüme yeni girecek olanlar ve hiç Arap harflerini bilmiyor olanlar varsa da şöyle bir e, tavsiye yapabilirim. Mutlaka bir gelmeden önce bir bakın, bir göz atın. O şekilde gelebilirsiniz. Ama tabii hiç bilmeyen arkadaşlarım da vardı benim sınıfta. Onlar da çok rahatlıkla, kolaylıkla çözdüler. Ama bu biraz size bağlı. Uğraşırsan, e, yaparsan olur bence. Evet, diğer soruma geçiyorum. Sorum yok, çok tatlısınız demiş. Teşekkür ediyorum. Ee, diğer sorumuz, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerinin ayırt edici üç özelliği sizce nedir demiş. Okur yorum e, yazmış bunu.
Nedir? Bence genel kültür bilgisine sahip olmaları. Geniş bir genel kültürleri oluyor. Çünkü her alana vakıf olduğumuz için genelde bölüm boyunca, dört yıl boyunca genel itibariyle her alana, e, her alanda çalışmış oluyoruz ve okumuş oluyoruz. Bu sebeple de biraz genel kültür bilgimiz bence bir tık iyi diyebilirim. E, bunun haricinde ezber gücü yüksek, e, yüksektir bu insanların ve ne diyebiliriz? Bol bol okur ve yazarlar ve okumaktan sıkılmazlar bence. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bölümden öğretmen olunur mu? Tabii ki olunur. Formasyon diye bir şey var. Ben iki bin on sekizde formasyon almıştım. Yani dördüncü sınıfı okurken almıştık formasyonu. iki bin on dokuzda da bu düzen devam etti. Ama galiba artık formasyon kaldırıldı diye biliyorum. Bölümden yani formasyon kaldırıldı ama yine farklı bir şekilde verileceğini duymuştum. Şimdi tam olarak da bilmiyorum nasıl bir şey var, nasıl bir şey getirildi. O yüzden çok da yorum yapmak istemiyorum bu konuyu ama formasyon alınarak öğretmenlik yapılabiliyor. Gerek özelde gerek devlette. Evet, diğer soruma geçiyorum. Ee, mezun olduktan sonraki iş imkanları neler? Ee, bu konuda aslında şöyle söyleyebiliriz. Öğretmenlik yapmak istiyorsanız bir defa e, devlette veya özel sektörde çalışma imkanınız var. Bunun haricinde öğretmenlik dışında da elbette işte editörlük mesela çok popüler veya ne olabilir, metin yazarlığı yapılabiliyor. İşte sosyal medya kuruluşlarında veya reklam şirketlerinde. Bunun haricinde spikerlik yapılabilir. Çeşitli alanlara yönelebilirsiniz. Bir yerde sabit kalmayın elbette. Bunun için de mutlaka kendinizi geliştirin. Farklı yönlerinizi keşfedin, kendinizi geliştirin ve okurken boş durmayın. Okula gidip işte not alıp çıkmayın sınıftan. Mutlaka kendinizi geliştirin o dört yıl boyunca. Bunu yaparsanız, kendinizi donatırsanız birçok kapı açılacaktır. Şu an benim aklıma gelenler bunlardı ve yabancılara Türkçe öğretimi mesela son zamanlarda çok popüler. Ben de e, mesleğimin ilk yılında Mısır'da e, görev almıştım bu konuda. Hala da devam ediyorum bu alana. E, yabancılara Türkçe e, alanında özel dersler veriyorum. Çok da keyifli oluyor aslında. Eğer bu e, alanı seviyorsanız bence çok keyif alacağınız bir alan olduğunu düşünüyorum. E, çünkü farklı kültürler, farklı dilleri bir arada barındıran bir alan. Böyle olunca da dersler çok eğlenceli ve çok keyifli geçiyor. Ben çok seviyorum, severek de yapıyorum.
Evet, başka sorumuz var mı? Türk Dili ve Edebiyatı okurken Türkçe'de çap yapılabilir mi? Şimdi bu soruyu şöyle cevaplamam gerekirse, ben de bu soru için oldukça cevap aramıştım kendim için. İkinci sınıfta falan bir koşturuyordum. Acaba yapabilir miyim falan diye. Bizim üniversitemizde yoktu ama mesela başka arkadaşlarıma soruyordum. Farklı üniversitelerde bunun mümkün olduğunu söylemişlerdi. Yani onu araştırmak gerekiyor. Üniversiteden üniversiteye değişiyor o çap yapma durumları. Onlara bakabilirsin. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi bölüm dediğimiz Türk Dili ve Edebiyatı bölümü zaten başlı başına çok ağır. Dersler çok yoğun. Senin bir gününün bir çoğunu zaten okulda geçiyor. Yani bundan kopup da tutup eğitim fakültesine gidip orada da Türkçe derslerine girmek biraz zor olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ayarlanabilir mi saatler vesaire ama zaten bölüm başlı başına çok zor ve dersler zor, ders saatleri fazla. Bu açıdan yani bilmiyorum, yapabilirsen olabilir, araştırabilirsin. Böyle bir fırsat varsa, olabilir yönü varsa neden olmasın? Ama bence tek bir yerde ilerlemek daha iyi olabilir tabii. Ee, o da sizin artık kendi seçiminiz. Evet, e, sorularımız bu kadardı. Umarım cevaplayabilmişimdir. Sorularınıza cevap bulabilmişsinizdir. Yine e, takıldığınız sorular olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ben de oradan cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. E, bu şekilde şuraya da aslında kitaplarımı koymuştum. Kitaplarımı da göstermek istedim. Hatta belki bir başka videoda e, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde kullanılan kitaplar diye hangi kitaplar hangi dersler için kullanılıyor böyle bir video da çekebiliriz. Eğer isterseniz bunu yorumlar kısmına yazın mutlaka. Bunlar sadece bir kısmı <laughs> kitaplarımın, bir kısmı da e, kütüphanemde, kitaplığımda e, duruyorlar. Bunları da gösterebilirim eğer isterseniz. Evet, e, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsanız ve bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.